Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle arkadaşlar midye challenge yapıyoruz. Yanımda hanımım var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
2025 Haziran'da biliyorsunuz biz yuva kurduk. Bir tane de kızımız var. Meryem Hafsa. 2 sene 5 aylık. Ellerinizden öper. Ömrü uzun olsun diyelim bütün evlatlarımızın. 50 tane midye yiyeceğiz hanımımla. Rekabetli olduğunu söyledi.
Evet.
Ve videoyu ilk YouTube'da biliyorsunuz Knight Online videosunu içinde kendini göstermemiştim onun. Sadece sesi çıkmıştı oyun içerisinde. Tabi artık oyunu pek fazla oynayamıyoruz oyunu. Şu an Rise Online'dayız gördüğünüz gibi. Burada da Rise Online'a çok teşekkür ediyorum kendilerine, sponsorumuz olan Rise Online'a. Şimdi burada iddiamız güzel. Kazanan taraf böyle artık ne düşünüyoruz? Ne yapacağız?
<laughs> Ne yapacağız?
Evet. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Sen ne istiyorsun kazanırsan?
Vallahi bilmiyorum ki aşkım. Ne olabilir?
Hadi bir şey söyle.
Bence kazanan kazanana İskender ısmarlasın.
Hı hı. Hayır. Basit ya. 50 tane yiyeceğim. Seni yeneceğim. İskender yiyeceğim. Hayır.
İskender çok güzel.
Hayır. Kabul etmiyorum.
Ne yapmam gerekiyor?
Sen söyle. Sen ne istiyorsun?
Para ödülü mü olsun?
Hayır. Ben kendi açımdan başka bir şey isteyeceğim senden.
Tamam söyle.
Şimdi değil. Kazandığım <laughs> zaman söyleyeceğim.
Öyle olmaz ki.
<laughs> Olur olur hadi. Kaybedeceğini düşünüyorsun.
Tamam kazanırsam.
Sen benden isteyeceksin. Ama sen şimdi söyle.
Tamam.
<laughs>
Ben şimdiden söylemiyorum. Hayır.
Sen şimdi söyle.
Hayır hayır söylemiyorum.
Hadi lütfen.
Hayır.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Söz mü?
Anlaştık.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar konumuz zaten basit biliyorsunuz. Her zamanki gibi. Zaten YouTube'da birçok video var midye ile ilgili. Ben de YouTube'a kendi kanalıma ilk defa böyle bir video çekeceğim. Umarım hoşunuza gider. Videoyu beğenirseniz, like atarsanız çok daha güzel yerlere gelir. Zaten videomuz iyi yerlere gelirse biz daha farklı projelere geçmeyi planlıyoruz. Zaten tabii ki Rise Online World oyununu oynamaya devam edeceğim ama farklı bir metotlara da geçebiliriz. Onun için böyle başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi limonlarımız burada hazır kıtada.
<laughs>
Kabuklarımızı kendimiz açacağız. Burada da tabaklarımız var.
Seni yenmeye.
Şöyle iki tane tabak. Bir burada bir burada. Bu benim tabağım. Bu da onun tabağı. Karıştırmadan atması lazım. Alıp da buraya atarsa oradan alırken de zaman kaybı yaşayacaksın tabii ki.
<laughs> Seni yenmeye sabırsızım. Lütfen başlayalım.
Umarım bu <laughs> midyeler bize dokunmaz gece gece. Gecenin saat 2.30. Evet.
Dokunmaz.
Tamam, emin misin? Sabaha kadar uyutmazsan olacak.
Korkuyorsan pes et.
<laughs> Daha neler, daha neler.
Ben kazanırım. Başla.
Tamam. Hazırsak başlayacağız.
Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar geriden başlayacağım.
<laughs> Açma.
Şöyle ellerimizle şu şekilde tutalım. Şu şekilde elimizde dursun. Bu şekilde tutabilirsen çok iyi olur aşkım.
Tamam, tutuyorum.
Şimdi arkadaşlar 3'ten geriye sayacağım. 3 dediğim zaman başlayacağız. Zaten başka biri yok, başla diyen birisi de yok bize. Mecbur biz kendimiz kendi çapımızda başla diyeceğiz. Şimdi geriden sayıyorum. Başla dediğim zaman başlayacaksın. Limon sıkmak zorundasın her midyeye. Direkt yiyemezsin.
Tamam.
Limon sıkmak zorundasın.
Hadi gerçekten sabırsızım ben.
Evet. 3, 2, 1.
Başla.
Başladık.
Evet ya. Limon sıkmıyor. Bak. Ben yiyeceğim.
Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden.
Ama ben hiç nazik olamayacağım. Çok güzel. Benim bir tane bozuldu.
Bence sen kazanamayacaksın.
Ya, limon sıkmak istemiyorum.
Zorunda. Tabağa atmamız lazım. Bir de şimdi yenemeyeceğini anlayınca midyeleri masanın altına döküyormuşsun. Nasıl olur? Ne düşünüyorsun?
Şimdi ben nasıl yiyorum?
Bak, bak, bak.
Bak.
Kamera orada bak. Sana bakıyor kamera.
Ben çok keyifli yiyorum biliyor musun? İnsanlar midesi bulandı.
Şu an sen bir mücadele içindesin. Evet. Umarım bizi hastaneye gitmez.
Ben de sen bak midem acı.
<laughs> Hı? Midem acı. Hı.
Tavsiye ver.
Tavsiye verdim. Hasta. Kazanmak için mi acaba? Olabilir mi?
Seni düşünüyorum.
Şimdi ben düşünüyorum.
Kaç <laughs>
Ama Bilmem.
İçeceğini iç.
Hayır.
İç.
Bu bir oyalamaca mı acaba? Ne oldu Süme? Ne oldu Süme?
Çok kötü yiyorum var ya. İzleyince şok olacağız.
Midyeciler artık seni işe alırlar ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs>
Ben açamıyorum ya.
Çok hızlıyım dayıcım.
Tabii canım, sen İstanbul çocuğusun. Ben 20 yaşında midye ile tanıştım. Ondan önce midyenin ne olduğunu bilmiyorum.
Yavaştan tıkandım arkadaşlar. Umarım kötü bir durumla sonuçlanmayız. Şu anda tıkanmaya doğru gidiyorum ben. Evet, şöyle.
Sen sakin ol, ben de sakin olacağım.
Hayır.
Evet. Bak zarar göreceksin. Yavaş yavaş.
Niye? Zarar görürsen?
Sen yavaş yavaş ben yiyeceğim.
Bence ben hızlı olmamak için bana.
Yavaşla bakayım. <laughs> Sen yavaşla. Senin elin çok, çok kirlendi. Sanki silsene.
Ha?
Elin çok kirlendi. Sil. Hadi.
<laughs> Hayır.
Hadi.
En son sileceğim.
Şimdi biraz sil hadi.
<laughs> Bu da bir blöf mü acaba? Senin kaç tane kaldı lan? Ben korkmaya başladım ha.
Değil mi?
Sonlara doğru geliyorsun.
Hadi yavaş ye.
Ay kendimi çok kötü hissettim.
<laughs> Pes et. Valla pes etme.
Hı
Gerçekten.
hı.
Ne oldu? <laughs> Yemesene. Bak pes ettim dersen ben bırakacağım.
Kazanmış mı oluyorsun?
Hı. Bırak. Bırak.
Gerçekten ama çok kötüydü biliyor musun? Az önce.
Tamam bırak. Bırak. Bırak çünkü senden bir şey isteyeceğim. Bırak. <laughs> Kazanmam lazım. Gerçekten kazanmaya ihtiyacım var.
Midem bulanmadı mı yani? Midem bulanmadı mı aşkım? Ben kendimi kötü hissettim. Acaba hızlı yedim diye mi böyle oldu?
Hı hı. Hadi yavaş ye. Bak. Gerçekten. Yavaş ye.
Değil mi? Zorlama.
Hı hı.
Ya son 6 tane ya.
2, 4, 6.
Oha.
Çok kötü ya.
Bak zorlama. Zorlama. Kime?
Hı hı.
Bak bitirmiyorsun. Hepsini bak yarı yarı bıraktın. Hayır öyle olmaz. Öyle oyun olmaz. Hayır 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 diskalifiye olursun.
Hayır. Yarı yarı değil ya.
Yarı yarı değil aşkım, ben kazandım.
Aşkım bak.
Al Faruk bak. Hı. Hı.
Evet arkadaşlar. Valla 3 tane kaldı. Gerçekten eşim kazandı. Tebrik ediyorum seni.
Biliyorum.
Açık konuşmak gerekirse arkadaşlar, hayatımda ilk defa bu kadar midye yedim.
Ben
Çok kötüydü. 30-35'ten sonrası müthiş bir şekilde leşti arkadaşlar. Yani sakın denemeyin. Yani mideniz kalkabiliyor yani. Biraz hızlı davrandım. Aslında ben öndeydim hesabıma göre. Çok hızlı açtım ben. Ama sonuç itibariyle kazanan her zaman kaybeden kazananı tebrik etmek zorunda. Ben seni tebrik ediyorum aşkım.
teşekkür. Zaten biliyordum sonucunu.
Biraz
<laughs> Ama gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Şimdiye kadar 3'ten fazla ya da 4'ten fazla yemedim. Valla tıkanıyorum, ara veriyorum.
aşkım.
Tamam, devam ediyorum ama yani böyle üst üste üst üste
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani bu midye değil de hamburger farklı bir yemek olsaydı.
yine yenerim seni. Gerçekten bak. Şaka değil, yenerim.
Allah Allah.
Evet.
<laughs> İyi, tamam.
Güveniyorum kendime.
Seni tebrik ediyorum.
Ben de kendimi tebrik ediyorum.
Videoya katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Bir tane yedim.
Burada şimdi isteklerini bana söyleyebilir misin?
Hayır. <laughs> Burada söylemiyorum.
Söylemen gerekiyor ama.
Niye?
Söylemen gerekiyor. Videoda söylemen lazım. Evet, ne istiyorsun?
<laughs>
Bir tek bir şey isteyebilirsin.
Tamam. Bir tek bir şey isteyeceğim zaten. Çok bir şey isteyeceğim.
Evet.
Sözleştik. <laughs> Canım. Üzüleceğini biliyorum ama bunu söylemek zorundayım. Söyleyeyim mi?
Söyle.
<laughs>
Söyle.
Kartını bana vereceksin. Elsi'ye gidip alışveriş yapacağım. Sonra cebine gidip ben alışveriş yapacağım.
Allah.
Evet dedim. Kabul ettim.
Bir tek bir şey ama. Değil mi?
Hayır.
Kart alacağım.
Tamam. Tek şey kartı almak. Ama kartı nasıl harcayacağım? <laughs> Can bana bağlı.
Bana fenalık geldi.
Kıyamam.
Bu midyenin üzerine bayılmak istiyorum.
<laughs> Kıyamam. Ha, bitir git. Bitirmesin.
Kalmadı ki.
<laughs>
Ay çok kötü. Ay. Seçmeyecek misin?
Hiç bence.
Arkadaşlar.
İstedim. Bana vermek zorunda.
Acı ve gerçek.
<laughs>
Ama maalesef hanımla beraber gideceğiz alışverişe.
Sen gelmiyorsun.
Yok.
Kartı veriyorsun. <laughs> Sen nereye?
Ya kartı veremem. Şimdi biliyorsun yasal olarak yasak olduğunu biliyorsun.
Her şey gözümde. Yok. Hayır.
Yasak. Tam yasal olarak yasak.
<laughs>
Ben geleceğim artık ne alırsan ödeyeceğim. Öyle mi? Doğru mu?
Kart elimde olacak ama.
Diyorum ki kart yasal olarak yasak.
Tamam. <laughs> Hayır, o kartı alacağım bari. Cebime koyacağım.
Tamam. Tamam, bana tekrar geri verirsin ödeme yaparken.
Vereceğim.
Tamam. Evet. Peki ilk defa böyle kameranın karşısına geçtim.
Evet.
Ve biliyorsun ki YouTube kanalımın yani maksimum 300'e yakın bir hemen hemen videomuz var. 300'e yakın.
Hı hı.
Suratını tam bilmiyorum. Bu videoda hani artık böyle anı olarak sende kalacak. Videoda söylemek istediğin bir şey var mı bana karşı? Ya da ailene söyleyeceğim bir söz var mı?
Yok. Onları zaten biliyorsun. Sen de biliyorsun. Videoyu söylememe gerek yok. <laughs> Evet.
Ha. Peki.
O zaman bay bay.
Buradan Rise Online ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Desteklerinden ötürü. Sponsorumuz olan Rise Online ekibine. Bu videonun konusuyla alakalı yani hiçbir durum yoktu. Fakat ben kendim böyle bir düşünceye girdim. Dedim ki hani oyun videosu olmasa bile Rise Online'ı temsil eden böyle hem üstündeki kıyafet zaten genel olarak biliyorsunuz Rise Online oynayan ekip bilir zaten. Bunu adminler giyiyor yani. Adminlerin giydiği giysi. Tabii farklı giysiler de giyiyorlar ama genel olarak yayında bu giysileri giyiyorlar. Bana da hediye etmişlerdi sağ olsunlar. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan. Rise Online ekibine, çalışanlarına hepsine çok selamlar buradan. Videomuzun konumu Midye Challenge'tı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.